Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, mikrofonumu yeniledim arkadaşlar. Umarım ses iyi geliyordur. Şu anda kayıtta gözüküyorum ama umarım dediğim gibi güzel gelecek size ses. Şöyle. Şimdi arkadaşlar, bu kişi seni çok merak ediyor, çok özlüyor. Sessizliğin onu acayip derecede etkiliyor gibi gözüküyor. Bir kelimeye, bir merhabaya muhtaç biri var gibi gözüküyor karşında öncelikle arkadaşlar. Sanki bu özellikle sen hani sessiz oldukça, hani ona bir işte pas vermedikçe, yüz vermedikçe tabiri caizse o seninle ilgili tutkusunu, merakını da her geçen gün, her geçen an daha da artırıyor. Yani böyle bir gizemli bir şey, of bana bakmıyor ya ama çok güzel, niye konuşmuyor vesaire vardır ya, tabii ki kadın erkek olan tarafta olabilirsiniz, o ayrı bir olay. Bu hem dediğim gibi bir merak, o arzusunu her geçen gün daha da artması, hem de böyle niye benimle konuşmuyor, o kendini dışlanmış hissetmek, dışarıda bırakılmış, unutulmuş, terk edilmiş hissetmek, böyle bir enerjide şu anda bu kişi arkadaşlar. Hemen şuradan da alalım. Tam bir sarmaşık haline gelmiş vaziyette, karışıklıklar içerisinde dolanmış. Yani gitsem mi, konuşsam mı, bir şey mi söylesem, ay hayatında biri mi var da susuyor. Yani böyle bir bu sarmaşıkla birlikte sarıp sarmalanmış, işin içinden çıkamadığı, gerçekten de diyorum bak, tılsım beşlisiyle birlikte ilgine muhtaç ama senden ilgi gelmiyor. Kafası yani ama konuşmak istiyor. Bir yandan da işte seni istiyor, arzuluyor vesaire, özlüyor. Tam böyle bir sarmaşığın içerisinde dolanmış vaziyette arkadaşlar. İşte belki de gerçekler ve tutkusu, gerçekler ve merakı arasında, ulaşma isteği arasında sıkışmış bir vaziyette gibi. Nereden alalım? Senden alalım. Hadi gel.
Ay aa. Bu gelmek istedi arkadaşlar. Fırladı, ısrarla fırladı. Tek ve üstü açık kartlar ısrarla fırlarsa o zaman onları alıyorum düşen kartlardan ve anahtar. Bak işin içinden çıkamadı. Bu sarmaşığı ben nasıl çözeceğim? Buradan nasıl çıkacağım? Sıkıştım kaldım. Niye konuşmuyor? Gidip bir şey mi söylesem? Dediği bir durumda arkadaşlar. Bak şimdi. Gerçek bu, gerçek kendisi bu değil. Yani senin sessizliğine karşı sessizlikle karşılık veriyor olması bu değil. Bu kişinin sana anlatmak istediği duyguları var. Bu kişi şu anda sessizliğin karşısında evet aynı şekilde karşılık veriyor olabilir ama bu gerçek kendisi değil. Gerçek kendisi ben seni özlüyorum diyor. Benim sana ilgim var diyor. Ben seni seviyorum diyor. Senden hoşlanıyorum diyor. Ama ne yapıyor? Gerçek kendisini göstermekle ilgili tam bir sarmaşığın içerisine dolanmış, yapsam mı yapmasam mı dediği, işin içinden çıkamadığı bir durumda. Sen nasıl sessizsin? O da kendini, gerçek kendini sana göstermiyor. Evet, ne yapmak istediğini bilemeyen, kılıç ikilisi kartı ile birlikte korkudan kımıldayamayan, belki de işte paranoyadan kımıldayamayan bir enerjide arkadaşlar. Evet, tılsım yedilisi. Yani şu an için bu sessizliği bozmakla ilgili, bak ruhen istese bile akıl ve mantık olarak ya da kendini hazır hissetmek olarak konuşmak istemiyor arkadaşlar. Söyleyecekleri varken gerçek kendisini ama şu an için saklamayı ve bir nevi beklemeyi tercih ediyor. Bu beklemek de gergin, bu beklemek de onun açısından çok kolay değil ama yine de bekleyeceğim, konuşmayacağım, dur bakalım, belki konuşur. Bir bakayım hareketlerini bir gözlemleyeyim. Konuşmuyordur belki ama yine de böyle bir istiyor gibi belki davranır. O yüzden de bir beklemek istiyor. Ne kadar sıkıntı içerisinde olsa da, geriliyor olsa da arkadaşlar.
Ay arkadaşlar ya. Zaten kımıldayamaz ki, bataklık ruhunda. Bataklıktan bir yere ilerleyebilir misiniz bir battığınız zaman? Zaten yine bir nevi durağan olursunuz. Hatta belki de çırpındıkça batarsınız daha da. Şu anda bu kişi, ben en iyisi oturayım oturduğum yerde. Zaten işin içinden çıkamıyorum. Bak sarmaşıkla bataklık yan yana geldi. Görüyor musun? Ne yapacağımı bilemiyorum. Bir bekleyeyim ben ya. Yoksa işte buradaki çırpınmak nedir? Belki de konuşmak için bir hamle yapmasıdır. Elinde patlayabilir. Hani diye bir korku içerisinde olabilir arkadaşlar. Bir de çöl çıktı, iyi mi? Çölde de bak rahat yürüyemezsiniz. Ayaklarınızın altında o kumlar ağırlık yapar, sıcakla da birlikte özellikle. Bu kişi şu an için resmen senin sessizliğinin vermiş olduğu o çöl ortamı canını acıtıyor. Ama bir nevi orayı sessizce böyle bir acısını çekiyor gibi. Böyle bir durumda. Bak bir şeyi bırakması gerekiyor. İşte bu bırakması gereken şey de işte belki de bilinçaltı korkuları, yanlış inançlar, yanlış kalıplar. Ha, belki de yasak aşk eğer durumu olup da aranızda, o yüzden siz de sessizseniz belki de o kişiyi bırakma konusunda da hani şu an için cesaret edemiyor olabilir. O kişiyle yüzleşmek, o kişiyi belki de yüzüstü bırakıyormuş gibi hissetmek. Bunlarla yüzleşemediği için orayı bırakamıyor da olabilir ya da ekonomik olarak oraya bağımlıdır, ailesine bağımlıdır. Siz de dersin diyorsunuz ki ailenle bağını kopar, ondan sonra bana gel, ben o zamana kadar sessizim. Bak böyle bir durum da olabilir aranızda. Bu kişinin bırakması gereken bir şey var ve ben çoğunluk olarak korkuları, bilinçaltı korkuları olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yetersizlik duygusu olduğunu düşünüyorum. Ama işte bırakamıyor, bırakamadıkça sarıyor, bataklık içerisinde, ayağında sanki böyle bir ağırlıklar, böyle bir durumda gibi. Ben bir su mu içeyim bir saniye? Hemen lazım. Ses gidecek gibi. Tılsım ya bak perdenin arkasından öyle sana bakıyor. Merak içerisinde <clears throat> öğrenmeye aç. Allah, kılıç onlusu. Arkadaşlar sessizliğiniz karşısında bu kişi gerçekten acı çekiyor. Öyle böyle değil. Arada bir böyle bir C yapar gibi perdeyi aralıyor ama geri basıyor. Bak perdenin arkasında. Yani senden haber alamamak, duygularını tam olarak anlayamamak, çözememek.
Ya da belki de hatta bir yandan da işte stoklarken belki de gördüğü ya da gördüğünü zannettiği şeylerin ya bu ne şimdi gibilerinden ona yani Allah Allah sevgilisi mi var mesela gibi belki de bir şeyler görüyordur kendine göre. Hepten gördükleri de belki de onu böyle bir şey yapıyordur, aşağı çekiyordur. Gerçekten acı çeken bir enerjide bu kişi. Gerçekten sıkıntılı bir enerjide. Ve bak yine yerden kalkamayan bir kılıç onlusu var bu arada. Bu kişi yerden kalkamıyor arkadaşlar. Sarmaşık. Kılıçları düşün. Bataklık, aşağı çeken çamuru düşün. Çöl dedim, çölde de rahat yürüyemezsin. Bak burada diyorum yerde yatıyor öylece boylu boyunca. Böyle bir enerjide bu kişi. Yani burada biraz böyle bir kendince işte olgun olmaya çalışmak, böyle bir sabırlı. Bak deve, çöl dedik arkadaşlar. Bakar mısın? Yani bu kişi çöllere aşsam aşsam anca böyle bir sabırla aşarım. Bakış açısında olabilir. İçindeki o suyla, o çöl enerjisinde dayanmaya ve tutunmaya çalışıyor olabilir. Hörgücündeki yeni arkadaşlarımız için tabii ki bir metafordan gidiyorum. Dolayısıyla sanki böyle bir hani güya sabırlı, kendine yetmeye çalışan, bak bak yetmeye çalışan ama tam bir çölün ortasında kalmış, bataklığın dibinde batmak üzere olan bir enerjide sessizliğin karşısında. Hı hı. Kendini koruma içgüdüsü çok kuvvetli arkadaşlar. Yani gideceğim ona şimdi ama sessizse demek ki beni istemiyor manasına gelir. Kendimi niye böyle bir konuma düşüreyim ki? Acaba düşürsem mi? Cık, yok ben kendimi bir koruyayım. Dedim ya deve, hörgüç, su, kendime yeteyim. Bunu yapmaya çalışıyor bu kişi arkadaşlar ama çok zorlanıyor. Kılıç onlusu var. Ve ne dedim bak yine koruma perdenin arkasından bakıyor. Tam böyle. Tam olarak tam anlamıyla perdeyi arkasına bıraktığı ve kendini öne attığı bir durum değil. Ha şimdi <laughs> burada bak şimdi almaktan çok verme zamanı bu kişi için. Nedir verme? Senden bir konuşma beklemekse ki baktı gelmiyor, sessizsin. Nedir? Verme zamanı. Yani ilk adımı onun atması ve sessizliği bozacak bir şey yapması zamanı. Peki hazır mı buna? Hayır değil. Şöyle bir kartlarımızı kontrol edelim. Bir fluluk, bulanıklık olmasın. Devam.
Değnek yedilisi. Bak, koruma. Nike, Nike ne derseniz arkadaşlar. Eski Yunan tanrısından gelir o ayakkabının markası da. Ve bak koruma diyor. Bak burada da değnek yedilisi var. Değnek ikilisi. Evet. 7 ve 2 sayıları önemli. Burada da bir 2'miz ve 7'miz vardı aynı hizada. Burada da bak yine bir 2'miz ve 7'miz var. Bu kişi gerçekten tam anlamıyla ne yapması gerektiğini bilmiyor ve kendini koruma içgüdüsü o yol ağzında iletişime geçmektense beklemesi zamanını uzatıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Sadece öyle düşünüyor, plan yapıyor, karar vermeye çalışıyor. Kendini koruma içgüdüsü, hani güya kendini çok açık etmeyecek vesaire. Gelebilecek belki de tepkilere karşı acaba ne yapmalıyım diye bunu düşünüyor. Geçiş, bak bu geçişle ilgili bak görüyor musun? Ne dedim? Hiçbir şey yapmıyor. O yol ayrımında bekliyor. Bu onun için bir geçiş aşaması arkadaşlar. Ve bu geçişi nasıl gerçekleştireceğiyle ilgili de şuraya bir bakacağım. Bakın burada da 7 tane ışın var sanki. Değnek yedilisi gibi. Ve adamın kafasından çıkıyor. Bakar mısın? Dolayısıyla bu kişi şu anda bu ilişkiyle ilgili sessizlikten bir konuşma enerjisine geçişle ilgili arkadaşlar ne yapacağını bilemeyen, kafasının içerisinden bir sürü ışınlar çıkan, kendini de korumak da isteyen bir pozisyonda gibi. Sanki arafta kalmış gibi değnek ikilisiyle de birlikte. Ay nereye koyuyorum? Burada derdinin anlaşılmayacağından korkuyor olabilir bu kişi. Yani gideceğim onunla konuşacağım, bir savunmayla karşılaşacağım, belki de beni istemiyor. Ha, ben çok naziyim, çok kırılganım, şu anda hassas bir dönemden geçiyorum. Aslında benim ona karşı duygularım çok iyi ama ya istemezse, ya terslenirsem, ya beni anlamazsa. Böyle bir enerjide arkadaşlar. Dolayısıyla aman bu hassas ceylan korunsun şeyiyle birazcık böyle bir hani senin sessizliğine aynı şekilde karşılık veriyor olabilir. Ama diyorum ya bu geçişi evet düşünen ama zihninden çıkamayan bir pozisyonda gibi arkadaşlar. Yani böyle olmaması gerektiğini ya da bunu daha fazla böyle istemediğini biliyor kendisi de. Yani ben sessiz, ben böyle artık bunun uzamasını istemiyorum. Evet pozisyonda ama kendini koruma içgüdüsü de çok kuvvetli.
Şifalanma. Şimdi burada açıkçası kendini şifalandırmakla ilgili bir enerji arkadaşlar. Senin konuşmaman, sessizliğin bu kişi ve belki de gelirse de istenmeyeceği ihtimali bu kişi, bu ceylanı yaralıyor, tamam mı? Bak kılıç onlusu ve kendini güya koruyarak şifalandırmaya çalışıyor. Bu geçişi bir türlü gerçekleştirmeyerek. Kupa üçlüsü, kılıçası. Şimdi bu kişi şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi küçük bir kısmından bahsedeceğim. Hayatında bu kişinin de başkası olabilir. Hatta o da belki de yeni başlamış olabilir. Ya da şöyle söyleyebilirim. Ben en ağırlıklı enerji hayatında başkası olsun olmasın etrafını en genel enerjide kalabalık tuttuğunu, hatta belki de onlardan akıl almaya çalıştığını, onlardan psikolojik destek almaya çalıştığını ve belki de seni birilerine konuştuğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet bak, sinsi can yakıcı sözler. Ara bozucu kimse. Bakar mısın? Ya dediğim gibi küçük bir kısmınızda bu kişinin hayatında biri var. Ve bu kişi yüzünden sana gelemiyor bu kişi. Ki bu anne, kardeş, abla vesaire figürü de olabilir. Unutma. Ama tabii ki de ağırlıklı olarak partner, partner adayı. Ama genel enerji sanki bu kişi seni yine bak yine bir kalabalık içerisinde. Yani tek ya sadece sen ve o değilsiniz. Yani sanki biri ya da birileri var etrafında. Bu kişilerden akıl alıyor olabilir, seni konuşuyor olabilir. Bu kişiler de aman kanka boş ver ya diyor olabilirler. Belki de istemeden de olsa dolaylı yoldan sana adım atmasını geciktiriyor olabilirler. Birazcık burada bir kalabalık, ikinizin dışında bir faktör, bir konuşmalar dönüyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Aşıklar. Evet bak dediğim gibi ya bir partner, partner adayı başka ya bir anne figürü çünkü ya da işte bir atamadığı işte ablası vesaire işte abisi bilmem ne bu tarz kişiler olabilir bilmekle birlikte bu kişi diyorum ya genel itibariyle de aldığı akıllarla da birlikte zincirlenmiş olabilir arkadaşlar. Bir yandan sana duygusu vardır ama yasak aşklarda bir yandan da o kişi vardır. Bir yandan sana duygusu vardır ama annesini de çiğneyemiyordur. Ya da evet sana evet duygusu var ve sessizliğini merak ediyordur ama arkadaşlar onu aman boş ver ya onun veremediği sevgiyi biz sana veririz. Hatta seni şuna yapalım diye onu birine bağlıyordur ya da kendilerine bağlıyorlardır. Araya onu zincirleyen bir takım sinsi ya da ara bozucu enerjiler giriyor gibi gözüküyor arkadaşlar.
Bir yandan da. Ama dediğim gibi bakın bunların hepsi illa direkt kötü niyetli yapılmak zorunda da değil. Değil mi arkadaşları, hani siz de olsanız belki de öyle yaparsınız arkadaşınıza. Boş ver ya dersiniz, moralini bozma, sana şunu yapalım. Hani böyle bir durum da olabilir. Yani illa işte senden nefret ediyorlar vesaire de olmak zorunda da tabii ki değil arkadaşlar. Ama sonuç itibariyle etkiliyor gibi gözüküyor. Evet, bak bu ilişkiyle ilgili sanki bu kişi sevgisini katmak. Yani evet, sessizliğin beni çok etkiliyor. Geldim ben sana çat kapı. İşte bunlar da benim sana duygularım. Tamam, duygularımla da bak hareket ettim. Oh ne güzel. Hani bunu yapmıyor sanki bu kişi. Sevgisini katabilmek, gösterebilmek, sessizliği bozmakla ilgili bir şey yapabilmek konusunda arkadaşlar daha henüz bu kişi sana sevgisini göstermiş vaziyette değil. Yani daha hiçbir şey görmedin. Böyle bir şey de sanki. Çünkü zincirlenmiş dediğim gibi. Düşüncelere zincirlenmiş, verilen akıllara zincirlenmiş. Beşle açtık üst sırayı. Beşle kapatıyoruz. Kılıç beşlisi. Kılıç yaver. Ve yaverle açtık. İkincisi bak yaverle yine kapatıyoruz. Şimdi bu kişi diyor ki yok arkadaş diyor, ben konuşamam diyor. Benim bir karizmam var diyor. Benim bir egom var diyor. Ama dur bakayım şöyle, o kimle konuşuyor orada? Bak görüyor musun, eli belinde öyle bir enerjide şu anda. Hatta bu sessizliği sürdürmek istemesinin sebeplerinden bir tanesi kıskançlık olabilir. Senin hayatında belki de senin de biri var ya da var zannediyor ya da etrafındaki her uçan kuştan kıskanıyor ve paranoya kapılıyor olabilir. Dolayısıyla gün sonunda bir yandan merak içerisinde, bir yandan bir kıskançlık içerisinde ama konuşmamayı tercih eden bir pozisyonda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ben bir stoklayayım ya bir süre daha. Hı hı. Bak, eşek metaforu. Duygularının farkında olmayan, her işe düşünmeden atılan kıt anlayışta. Burada arkadaşlar kıt anlayışta birini görüyoruz. Duygularının aslında <clears throat> şöyle söyleyebilirim. Çok iyi farkında ama bunu kendi içerisinde bir inkara gitmeye çalışıyor olmakla birlikte zaten sana göstermek konusunda zaten çok büyük bir inkar. Bakar mısın ya? Kıt anlayış, kılıç beşlisi bence. Yani bak düşünmeden atılan yine bence de kılıç beşlisi. Mesela şöyle düşünüyor. Göklere kalkıyor belki de. Oo, hayatında biri var onun ya, tamam ben konuşamam. Böyle belki de yazıyor, anlatabildim mi? Aslında bu kıt anlayışından geliyor. Aslında sessizliğinin onu tam anlamıyla gerçek anlamda istemediğin, belki de kimileri aa bak hayatında biri varmış. Böyle bir kıt anlayışta biri bu kişi arkadaşlar. O kıt anlayışıyla da gelmek yerine şu an için stoklamayı tercih ediyor gibi.
Papyrus. Bak seni düşünüp düşünüp asıl söylemek istediklerini yazıyor olabilir, mesaj yazıyor olabilir, şiir yazıyor olabilir, bir kağıda yazıyor olabilir. Ama göndermiyor ya. Çünkü kıt anlayışlı. Papyrus öğretici bir enerjidir aynı zamanda. Okumuyor. Kitaplarını okumamış, dersini çalışmamış. Seni okuyamıyor. Böyle bir şey de sanki. Tam sınıfta kalmalık. Böyle bir enerji arkadaşlar. Aşk düzeninde. Bak. Bir yere varmayacak diyor. Zaten istemiyor diyor. Zaten beni reddeder diyor. Zaten sınavı geçemeyeceğim diyor. Çalışmayayım en iyisi. Ama bir şöyle bir ucundan bakayım. Böyle. Bu kişi diyorum ya tam sınıfta kalmak. Bak bir yere varmayacak. Eşek metaforu kıt anlayışla. Bir anlasa sessizlik ne ifade ediyor? Aslında belki de onu istiyor olduğum vesaire. Ya da hataların, geçmişiniz varsa eğer hatalarını şöyle şöyle telafi edebilir. Var böyle bir imkan. Ama böyle yaparsa hiç olmaz. Ama böyle bir enerji arkadaşlar. Şuradan da alalım. Evet. Ve bir şey söyleyeyim. Sessizliğin bu kişinin canını acıtıyor gerçekten. Ve birazcık da böyle bir buruk deriz. Herkes kullanıyor mu o kelimeyi bilmiyorum arkadaşlar ama hani böyle bir hem içerlemiş ama hem de onu da belli etmeyen, neye alındığı belli olmayan, illa yine kafayı takacak bir şey bulmuş. Hani bak beni sevmiyor, istemiyor, ben zaten hep ezilenim. Birazcık böyle bir enerjide sanki. Gerçekten sessizliğin bu kişiyi yani birazcık kızdırıyor arkadaşlar. Ama bak gardını almak, görüyor musun? Kendini korumak istiyor. O yüzden kendini koruma içgüdüsüyle zaten ne demiştim? Kımıldamak istemiyor. Şu an için zaten ne karar vereceğini bilmiyor. O yüzden de sessizliği bozmak yerine hani beklemeyi ve kendini korumayı tercih ediyor demiştim. Aa, o bir ceylan demiştim. Bak görüyor musun? Şu an için kendini sessizliğin karşısında korumayı tercih ediyor açık etmektense. Evet. Bak elinde içki şişesi var. Burada kendini şımartmaya çalışıyor. Kendine yetmeye çalışıyor demiştim şurada da. Deve kartı ile birlikte arkadaşlar. Bu kişi şu anda acı çekiyor ama birazcık da kızgınlık, öfke, belki işte kıskançlıkla karışık kendini şımartmaya çalışıyor, kendine yetmeye çalışıyor, kendiyle ilgilenmeye çalışıyor ama yani kılıç onlusu bunu inkar edemiyor. Acı çekiyor yani.
Niye konuşmuyor sanki benimle? Hani böyle bir durumda ama şüpheler, şüpheler, şüpheler ve yol ayrımında olan bir değnek ikilisi. Bak görüyor musun? Kafasındaki şüpheler ve gelgitlerle birlikte yine ne yapmak istediğini bilemeyen ve o yüzden kendini savunma içgüdüsü. Çünkü belki de hayatında biri var. Hop bir şüphe. O zaman ne yapsın bu ceylan? Kendini korusun. Böyle bir enerjide arkadaşlar. Evet, bak sürekli sanki sana gelmekle ilgili bahaneler uyduruyor. Tamam konuşacağım diyor. Ondan sonra diyor ki ama bakmadı ki bana. Ama ben mi ezik gözükeceğim? Ama arkadaşım şöyle dedi. Özellikle bu bahaneler uydurmasına, bu konuşmayı yapmakla ilgili üçüncü kişilerin etkisi olabilir. Mesela yasak aşk varsa ya tamam o kişi de tamam hayatımda ama hani ya da tamam onu bırakacağım bir gün ama çünkü aranızda böyle bir diyalog geçtikten sonra da yani siz sessizliğe bürünmüş olabilirsiniz. Yani sanki sürekli adım atmak yerine özellikle üçüncü enerjilerin etkisiyle birlikte kendi kafasında bahaneler uyduran bir durumda gibi. Ama ben bunu tabii ki en çok sebebi de illa olmak zorunda değil, bilinçaltı korkularından bahaneler uydurduğunda düşünebilirim. Ve bu bilinçaltı korkularını belki de işte arkadaşları da verdikleri akıllarla dolaylı yoldan açıkçası destekliyor olabilir. Evet. Bak kıt anlayış diyor ki beni sevmiyor ki diyor. Beni istemiyor ki o diyor. Bir yere varmayacak ki bu diyor. O zaman ben ne yapayım? Stok. Devam. Hiç gitmeyeyim ben diyor kılıç beşlisiyle. Bak sevmiyor beni, incitti beni, incitiyor. Böyle bir enerjide arkadaşlar şu anda. Peki. Sessizliği bozacak mı ile ilgili 3 sütun halinde kart seçeceğim ama özellikle son sütunun özgür iradelerle değişebileceğini lütfen unutmayın arkadaşlar. Neyden alacaktım ben? Ha, şuradan alacaktım. Önce bir şöyle bir karıştıralım. Kılıç Kraliçesi. Bak yine önümüzdeki günlerde bu kendini korumak ve aman akıllıca adımlar atmalıyım duygusu. Evet, yani bu işten yine bir şey çıkmayacak, bir yere varmayacak duygusunu yenmesi, yenecek de olsa bakacağız, zor olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya saçmalama, gerçekçi ol yani, hiç umutlanma hani duygusu kendi içerisinde çok yoğun olacak gibi gözüküyor.
Tılsım üçlüsü. Büyük arkanlı sihirbaz. Yani burada ya konuşsun ya ama bir mucize olsun. Bizim aramızda bir şey, mesela aynı iş yerinden tanıştığınızı düşünün, okuldan. Ya işi sormak için, okul bir ders sormak için gelsin bana sorsun. Mesela bir mucize olsa, bir benimle konuşsa sanki keşke. Yani bir yandan da bak bu iletişimin, bu irtibatın aranızda olmasını çok isteyecek. Bir mucizeyle birlikte. Aa benimle konuştu, aa bana baktı, aa bana dersi sordu. Ya bunu isteyecek. Yani sonuçta aslında bu irtibatın olmasını isteyecek arkadaşlar. Bunu gerçekten isteyecek. Değnek dörtlüsü. Vallahi değnek şövalyesi. Bak. Bu gerçekçi ol bilmem ne motivasyonu düşük enerjileri yoğun bir şekilde hissedecek bu kişi arkadaşlar. Keşke benimle konuşsa vesaire şeklinde de beklentisi çok yüksek olacak ama sonuç itibariyle bu açılıma göre unutmayın kolektifin enerjisinde değnek dörtlüsü ve değnek şövalyesiyle bu kişinin sessizliği bozmak üzere adım atma olasılığı var gibi gözüküyor arkadaşlar. Çıkma teklifi, özür, ilk merhaba bir şekilde sessizliği bozmak için adım atabilir gibi gözüküyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.